Siyasi yaşamımızı her aşamada etkileyen, doğru bilinen yanlışların ve yanlış bilinen doğruların farklılıklarıyla izlenebileceği Öteki Siyasete hoş geldiniz. Değerli izleyicilerimiz, bugünkü programımızı siyasetin kalbi başkent Ankara'dan gerçekleştiriyoruz. Bugün şimdiye kadar alışkın olmadığımız tarzda bir program yapalım ve değişik konuklarla farklı konulara değinelim istedik. İlk konumuz İstanbul Milletvekilimiz Sayın Metin Külünk. Efendim, programımıza hoş geldiniz diyelim. Programımıza konuk olduğunuz için, burada ağırladığınız için teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Sayın Külünk, Türkiye'nin jeopolitik konumu itibariyle karşılaştığı avantaj ve dezavantajlar var. Özellikle milenyumdan itibaren çok daha farklılıklarla, gelişmelerle yüz yüze gelerek pek de alışkın olmadığımız dış politikalarla birlikte bir yaşam sürmeye çalışıyoruz. Ülkemizin bulunduğu jeopolitik konumun bize sağlamış olduğu avantajlar var mıdır? Varsa sizce nelerdir? Öncelikle bu düşüncelerinizi almak isteriz.
Coğrafya ülkelerin kaderlerini belirler. Tabii ki Türkiye coğrafi konum itibariyle dünyanın merkezi bir noktasında olan bir ülkedir. Hem enerji yollarının çok önemli bir geçiş noktası, beraberinde medeniyetlerin kesişme noktası, ticaret yollarının geçiş noktası ve kesişme noktası ve de dünyadaki çok stratejik 9 önemli boğazdan ikisinin üzerinde var olduğu bir toprak parçası. Ve tabii ki beraberinde insanlık tarihi kadar eski, insan jeopolitiği açısından son derece stratejik bir ülke. Tabii ki bu beraberinde hem avantajları hem riskleri
Evet.
getirmektedir. Ama Türkiye'nin coğrafi konumu dezavantajlardan ziyade iyi yönetildiğinde, iyi algılandığında ve de kısa değil, 100 yıllık, 200 yıllık akılla Türkiye yönetildiğinde Türkiye bulunduğu coğrafyanın gerektirdiği önemin farkında olan bir ülke olarak var olur. Ki tarih bunun en güzel kanıtıdır. Osmanlı Söğüt'te var oldu ama coğrafyanın kendisine sunduğu pozitif ayrıcalığı fırsata dönüştürerek Cebeli Tarık'tan Hürmüz Boğazı'na kadar olan büyük bir alanda bir medeniyet inşa etti. Tabii ki ne zamanda Osmanlı zamanın açıklayıcılığı karşısında zamanın ne söylediğini anlamakta güçlük çekip anlamamayı tercih ettiğinde de zaman merhametsizdir. İyi bir açıklayıcıdır ama eğer kendini anlamayana da asla merhamet etmez. O coğrafya, koca coğrafya parçasından bugün dünyanın en stratejik ülkesi olan Anadolu topraklarında 784 bin kilometre karelik bir devlete dönüştü. Ve o devlete dönüştüğü andan itibaren de bu coğrafya aslında kendi doğal alanını aramakta. Doğal alan dediğimiz, biraz evvel ifade ettiğim Türkiye'nin sıkıştırılması mümkün olmayan Cebeli Tarık'tan Hürmüz Boğazı'na kadar olan bu geniş alanda, geniş coğrafyada insan eksenli bir uluslararası ilişkiler yönetimi, beraberinden de bu coğrafyanın ülkemize sunduğu pozitif fırsatları ülkemizin geleceği açısından bir avantaja dönüştürme mücadelesi.
Evet.
İşte AK Parti iktidarının 10 yılda yaptığı coğrafyanın kendine sunduklarını iyi değerlendirerek bir gelecek yönetimi inşa etmesidir. Biz bugün AK Parti'nin 10 yılda uyguladığı politikaların faydalarını gelecek 100 yılda nesillerimiz görecek. İşte bugün AK Parti'nin başardığı iki paranteze sıkıştırılmak istenen bir Türkiye değil, geniş coğrafyada kendi iç dünyasında demokratikleşmesini tamamlamış ve sürekli demokrasisini geliştiren, buna paralel olarak özgürlüklerin alanlarının genişlediği, özgürlük alanı ile beraber iktisadi gelişmişliğin de birbirleriyle paralel yürüdüğü bir Türkiye fotoğrafı var. Bu fotoğraf yeryüzünde, yer kürede Türkiye'yi bugün ve gelecekte en stratejik ülkelerden birisi haline getirmiştir ve de gelecekte de bu stratejik üstünlüğü bir küresel aktör olarak dünya dengeler içerisinde yerini alacaktır. Çünkü Türkiye sahip olduğu nüfus birikimiyle, sahip olduğu coğrafya ayrıcalığıyla bunları iktisadi anlamda refaha, siyasi anlamda istikrara, demokrasi anlamda gelişmişliğe, bütün bunları insan ve medeniyet algısıyla buluşturarak insanlığa söyleyecek bir yeni sözün tüm dinamiklerini AK Parti iktidarı 10 yılda başarmıştır. Başarmaya da devam etmektedir.
Peki sizin de ifade etmiş olduğunuz gibi yapmış olduğu çalışmalarla, özellikle politik anlamda atılımlarıyla Orta Doğu bölgesindeki rejimlerin bir süredir devam eden bu süreçte Arap Baharı adını vermiş olduğumuz bu sürecin etkin bir yönlendiricisi pozisyonuna geldi ülkemiz. Gelecekte bu bölgede ülkemize biçilen sizce bir ayrı bir rol mü var veyahut da bir vizyonumuz ne olacaktır Orta Doğu ile ilgili?
Türkiye'nin bir kere kimsenin rol biçmesine ihtiyacı yok.
Evet.
Türkiye'nin rolü kendi genetiğinde gizli, tarihinde gizli, Anadolu topraklarının stratejik öneminde gizli ve de kendi coğrafyasında gizli. Yani bir kere Türkiye Cumhuriyeti Devleti aslında küresel bir devlettir. İnşa edilirken 20 milyon kilometre karelik bir toprak parçasından toprak kaybetmeye başlayıp nihayetinde Cumhuriyeti kurduğumuzun hemen akabinde Anadolu aslında bir göçler evidir. Balkanlardan, Kafkaslardan, Orta Doğu'dan Müslüman kimliğini ifade eden insanımız Anadolu topraklarında buluşturularak yeni bir devlet ortaya çıkarılmıştır. Bu devlet kurulurken aslında insan sermayesi noktasında küresel bir devlet olarak varlığını ifade etmiştir. Sadece sıkıntı içeriye sıkıştırılmak istenmiştir Türkiye. Dolayısıyla Türkiye'nin bu kendi içine bir kabuğun içerisine sıkışık yaşaması mümkün değildi. Türkiye kendini arıyordu. Kendi ruhunu arıyordu. Çünkü Türkiye'de ruhla beden çatışma halindeydi. Ruh bir koca coğrafya diye feryat ediyordu. Cüsse ise bu ruhun koca bir coğrafya diye feryadını duymamazlıktan geliyordu. İşte AK Parti aslında insan bedenindeki ruh ile barışıklığın insan hayatı için önemi ne kadar büyükse AK Parti iktidarı da Türkiye'nin ruhuyla bedenin barışıklığının ifadesidir. Onun için Türkiye'nin birilerinin rol vermesine ihtiyacı yok. Hala bu topraklardan 100 yıl evvel bu coğrafyada merhametin ve şefkatin sembolü olarak, insaniliğin sembolü olarak bu koca coğrafyaya dağılmış Osmanlı'nın evlatları hala Libya'ya gittiğinizde Tacuba'da bir kasabada birlikte yaşıyorlar. Biz buraya Osmanlı döneminde geldik diyorlar. Tunus'un nüfusunun çok saygın bir kısmı Osmanlı coğrafyasından Tunus'a gidip gelenlerden. Kosova'da hala geçtiğimiz hafta Kosova'daki Türkler orada kendi bayramlarını kutladılar. Balkan coğrafyasında hakeza, Kafkaslar'da hakeza, Orta Asya'da hakeza. Şimdi bütün bunların olduğu bir dünyada Türkiye'nin kendi kabuğuna sıkışarak yaşaması mümkün değildi. Türkiye bu anlamda ruhuyla bedeninin tekrar barışık yaşamasının mutluluğunu ve sevincini yaşamaktadır. Orta Doğu Baharı da bu coğrafyada gecikmiş bir bahardır. Arap Baharı. Çünkü bu coğrafya sömürgeciler tarafından sınırları çizilmiş, efendilerine kölelik yapanlar tarafından 100 yıla yakındır yönetilmiş, halkların refahtan pay alamadığı, hukuk adına, demokrasi adına, özgürlük adına hiçbir insani değerin karşılık bulmadığı despotik devletler, diktatörler devletlerden kurtulma mücadelesi vermekte. Ve bu mücadele gecikmiş bir mücadeledir. Özellikle kitle iletişim araçlarındaki bu dönüştürücülük sayesinde bilginin çok çabuk küreselleşmesiyle artık özgürlüklerin önündeki, demokrasinin önündeki engeller nerede olursa olsun birer birer kalkıyor, kalkmak zorunda. Dolayısıyla bu coğrafya Kaddafi'yi zaten hak etmiyordu. Esad'ları zaten hak etmiyor. Saddam'ları zaten hak etmiyor. Bu coğrafya Ben Ali'leri zaten hak etmiyor. Bu coğrafya hiçbir diktatörü hak etmiyor. Çünkü bu coğrafya aslında insanlığın ana rahmi. Ne acı ki insanlığın ana rahminde insanlar diktatöryel yönetimlerin zulmü altında yüzyıldır inim inim inlediler. Refahtan pay alamadılar, özgürlüklerden hak ettikleri ne alamadılar, demokrasileri asla olmadı ve onun bütün bunların olmadığı yerde hukuksuzluk ve zulüm Orta Doğu halklarının ne acı ki kaderi gibi takdim edilmek istendi ve bugün Tunus'ta başlayan bir gencin kendini ben insanca yaşamak istiyorum feryadının karşılığı olarak kendini yakmasıyla başlayan süreç bugün Suriye'de yükselişini devam ettiriyor. Türkiye'de elbette bu süreçte duracağı yer halkların durduğu yerdir. Türkiye'nin yaptığı da halkların durduğu yerde durmayı insanlığa sunmaktır. Bunu gerçekleştiriyor.
O zaman biz zaten belirlenmiş bir rolü, biz kendi rolümüzü kendimiz sahiplenmiş olduğunu söyleyebiliriz.
Türkiye'nin kimsenin rol vermesine ihtiyacı yok.
Evet.
Türkiye küresel sistemin en dinamik aktörlerinden birisidir. Türkiye buyurulan değil, sözünü söyleyen bir ülkedir.
Yönlendirilen değil, yönlendiren.
Yönlendiren bir ülkedir.
Evet, peki efendim, Avrupa Birliği ile ilgili bir süredir mesela önceki alışmış olduğumuz söylemlerde bir sürecin olmadığını görüyoruz. Şu anda Avrupa Birliği ile ilgili, üyelikle ilgili olan ilişkilerimizde son durum nedir acaba sizin gözünüzde?
Avrupa düşüncesi ürettiği tüm insani değerlere rağmen özellikle temel düşüncesi büyük bir sıkıntı içerisindedir. Çünkü Avrupa düşüncesi bugün kendi içinde yabancı düşmanlığının, İslamofobi beraberinde Avrupalı olmayanlara karşı ortaya koydukları ayrıştırıcı ve ötekileştirici tavırları sayesinde zaten ciddi anlamda bir kaos yaşamaktadır. Avrupa, özellikle Avrupa Ekonomik Topluluğu ile birlikte başlayan ulusüstü yapılanma ve beraberinde insan hakları, hukuk, temel hak ve hürriyetler, özgürlükler ve demokrasinin gelişmişliği bağlamında geldiği bugünkü aslında son derece, son derece başardıkları bu iyi nokta, özellikle İslam'la olan ilişkilerindeki yabancı düşmanlığı, İslam düşmanlığı eksenli sürekli aşırı sağcılığın gelişmesi karşısında Avrupa'da ciddi anlamda kendini sorgulamakta ve kimi zaman da çaresiz kalmakta. Dolayısıyla bu Avrupa'nın insanlığa söyleyecek sözü yoktur. Müslümanlarla bir arada yaşamayı bir paradigmaya dönüştüremeyen Avrupa'nın insanlığa söyleyecek sözü de yoktur. Dolayısıyla Türkiye'nin Avrupa'ya yürüyüşü bugünkü bir yürüyüş değildir. Türkler Orta Asya'dan yola çıktıkları andan itibaren hep batıya doğru yürümüşlerdir. Dolayısıyla bir anlamda Avrupa Türklerin kızıl elması olmuştur. Ama bizim için kızıl elma tabiri hiçbir zaman Avrupa'nın kapısında bizi mutlaka üye yapacaksınız diyerek beklemek değildir. Biz kendi dinamiklerimizde bu ülkenin siyasal istikrarı, ekonomik istikrarı ve de medeniyet paradigmamızın inşası uğruna verdiğimiz mücadelede sahip olduğumuz en stratejik insan kaynağı üstünlüğümüz, beraberinde genç dinamik nüfusumuz, büyüyen ekonomimiz ile birlikte biz zaten özen tablosuyuz. Bu soruyu sorması gereken Avrupa Birliği'nin kendisidir. Türkiye'siz ben ne yaparım? Türkiye'siz Avrupa Birliği'nin küresel güç olma şansı yoktur, olamayacaktır da.
Evet. Peki efendim, şimdi siz de ifade etmişsiniz, iktidarınız döneminde özellikle Başbakan Recep Tayyip Erdoğan Bey'in ve Dışişleri Bakanımız Ahmet Davutoğlu ile birlikte politikalarımızın çok daha etkin olduğunu görüyoruz. Peki Kıbrıs politikalarında neredeyiz şu anda?
Türkiye Annan planında üstüne düşen yükümlülükleri yerine getirdi. Avrupa Birliği Türkiye'ye verdiği sözleri, taahhütlerini yerine getirmedi ve Avrupa Birliği'nin kaderini Türkiye ile olan uzlaşmasına rağmen Avrupa Birliği'nin kaderini Güney Kıbrıs Rum yönetimini kendilerine tam üye alarak, olmaması gerekirken tam üye kabul ederek Avrupa Birliği'nin kaderini ve Türkiye ile olan ilişkilerini Güney Kıbrıs Rum yönetiminin ipoteği altında tutmaya devam ediyor. Bu Avrupa Birliği'nin ayıbıdır. Dolayısıyla Türkiye hiçbir şekilde Kıbrıs'taki garantörlük hakkından, Kıbrıs'taki kardeşlerimizin orada insanca ve de kendi özgürlüklerini esas alacak federatif yapıları içerisinde bağımsız bir devlet, federatif veya federatif yapı içerisinde temel hak ve hürriyetlerinin korunmasını esas alacak bir model olmadığı müddetçe Türkiye hiçbir zaman Kıbrıs meselesinde asla Rumların ipoteğinde Avrupa Birliği'nin Rumların ipoteği altındaki öngördüğü modele evet demeyecektir. Evet. Kıbrıs'ın gideceği, benim bu bireysel kanaatim, Kıbrıs'ın gideceği yer iki devletli bir Kıbrıs'tır. Dolayısıyla bu anlamda ikna edilmesi gereken Türkiye değildir, ikna edilmesi gereken Rum tarafıdır. Rum tarafına ikna ederlerse ederler, etmezlerse Türkiye hiçbir zaman çaresiz değildir.
Evet. Peki Annan planının uygulanması sırasında Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin evet, Güney Kıbrıs'ın hayır demesini yaşadık. Ve Annan'ın da bugün farklı bir pozisyonda Birleşmiş Milletler'in alanında görev yapmış olmasına rağmen bizim Birleşmiş Milletler'de eskisi gibi değil, temsilcilik olarak da mesela etkin olduğumuzu düşünürsek eğer, Birleşmiş Milletler Kıbrıs'ın çözümü noktasında acaba itici güç olabilir mi bundan sonraki süreçte?
21. yüzyıl Birleşmiş Milletler'in kökten sorgulandığı bir yüzyıl zaten.
Evet.
Yani G7'ler sorgulanıyor artık. Bir kere dünya çok kutuplu bir hal aldı. Dolayısıyla herkes bu çok kutuplu dünyada sahip olduğu güç kadar dünya sistemi içerisinde de söz söylemek istiyor. Birleşmiş Milletler'in bu anlamda gücünün ne kadar yüksek olduğu, yaptırım gücünün ne kadar yüksek olduğu bir kere sorgulanıyor. Bunun olduğu yerde dönüp bütün yüzümüzü Birleşmiş Milletler'e tek başına döndürecek bir noktada da değiliz.
Evet. Efendim, 1 Temmuz 2012'den sonra Rum tarafının Avrupa Birliği dönem başkanlığını devralacağı tarihin olduğunu biliyoruz ve bununla ilgili de hem Başbakanımızın hem de Dışişleri Bakanımızın o pozisyonda özellikle Avrupa Birliği ile ilgili sürecin askıya alacağını söylemişlerdi. Bundan sonra, bu söylemden sonra bir tavır değişikliği olacak mı acaba sizce?
Sayın Başbakanımız sözü bir kere söyler.
Herhangi bir değişiklik öngörmüyoruz diyelim o zaman.
Sözü bir kere söyler.
Efendim, özellikle son yıllarda ülkemizin de gelişmesiyle birlikte enerji açığımızın giderek artması, hazırlıklı olmazsak eğer gelecekte enerji boğazına girmemiz konusunda da değişik öngörülerin olduğunu biliyoruz. Dünya doğal enerji kaynaklarının %70'ini bizim çevre coğrafyalarımızda. Peki bu bize avantaj mı dezavantaj mı durumuna düşürüyor acaba?
Türkiye iyi yönetildiği zaman bütün var olan fırsatların bir avantaj olarak ülkemizin lehine yönetilebildiğinin en güzel ifadesi Türkiye'nin 10 yıllık halidir. O nedenle Türkiye'nin içinde bulunduğu coğrafyadaki her hal Türkiye'nin pozitif farklılığıdır. Enerji meselesi de aynı şekilde. Türkiye evet enerji noktasında dışa bağımlı kabul ama Türkiye'nin enerji ihtiyacı artıyor. Ama bunların bir pozitif tarafı da var ki Türkiye büyüyor ki enerji ihtiyacı artıyor.
Peki bu süreçte mesela zaman zaman yeni santrallerin bu enerji ihtiyacımızı iç dinamiklerimizle karşılamak adına HES'ler, RES'ler veyahut da nükleer santrallerle ilgili de çalışmaların olduğunu biliyoruz. Bunların gerçekleştirme olanağı var mıdır? Yani özellikle nükleerle ilgili.
Türkiye gerçekleştiriyor. Gerçekleştirme olanağını geçtik artık.
Evet. Peki efendim bu şöyle söyleyebilir miyiz? Bu enerji politikalarının değişmesi ve bizim de artık üreten konumuna gelmemizle birlikte enerji kaynaklarının lojistik hizmetlerini yürüten değil de tamamen üretip hatta çevresindeki ülkelere de dağıtan bir konumda olmamızı mı gösterecek acaba?
Türkiye zaten enerji terminali. Yani Ceyhan bu anlamda, Samsun bu anlamda, Nabucco bu anlamda, Bakü, Tiflis, Ceyhan hattı, Samsun, Ceyhan hattı.
Nabucco.
Bu anlamda zaten Türkiye bir enerji terminali.
Evet. Efendim,
Yumurtalık, Kerkük hattı. Yani İran'ın işte doğalgazını, İran doğalgazıyla olan Türkiye'nin ilişkisi, bunların hepsi zaten Türkiye'nin bir enerji terminali olduğunun en güzel ifadesi.
bunlar genelde hani lojistik anlamında üzerimizden geçtiği için evet, onun üzerinden gidiyor.
Türk terminal Türkiye. Türkiye bir terminal. Yani dünyanın en güvenli enerji ulaşım yollarından bir tanesi Türkiye.
Stratejik, evet. Bu da işte stratejik konumda olmasının herhalde gerekliliklerinden bir tanesi.
Coğrafyanın Türkiye'ye sunduğu fırsattır.
Evet. Efendim, Amerika Birleşik Devletleri'nin eski başkanı Bush hükümeti tarafından adı verilmiş, öyle diyelim, Büyük Orta Doğu Projesi'yle Batı'da Fas'ın Adriyatik kıyılarından, Doğu'da Pakistan'ın kuzeyine, hatta kuzey bizim Türkiye'nin Karadeniz kıyılarına, güneyde de Yemen'e kadar uzanan bir coğrafya var. Buna işte Büyük Orta Doğu Projesi, Büyük Osmanlı Projesi gibi değişik sıfatlar takılıyor. Böyle bir proje Türkiye olarak yer almanın ekonomik, siyasal ve sosyal, toplumsal yaşamımıza ne gibi etkileri olacaktır gerçekleştirdiği takdirde?
Bu soru bir kere Türkiye'ye yapılmış en büyük haksızlık. Bahsettiğiniz coğrafyayla Bu bahsettiğiniz coğrafyanın bir başkası tarafından tanımlanmaya ihtiyacı yok. Bu coğrafya zaten kendini bir merhamet coğrafyası olarak tarif etmiş. Kendini ispatlamış tarihi birikimiyle. O nedenle Türkiye'nin bu coğrafyayla zaten kadim ilişkisi var. Kopmaz ilişkisi var. O nedenle bu coğrafyayla ilgili Türkiye'nin kurduğu ilişkileri bir başkasının rolü olarak Türkiye'ye ifade etmek, Türkiye'nin kendi gücünü fark etmeyecek kadar cüce akıllıların işidir.
Evet.
Dolayısıyla bu coğrafya Türkiye'nin kadim hukukunun tecelli ettiği coğrafyadır. Bu coğrafya bir merhamet coğrafyasıdır. Bu coğrafyadaki ilişkilerimiz bizim artık genetiğimizdir. Biz bu coğrafyadaki ilişkilerimizi petrol esaslı, doğal esaslı, yeraltı kaynakları esaslı kurmayız. İnsan, merhamet ve sevgi esaslı kurarız. Dolayısıyla bu coğrafyanın adını bu milletlerin kendisi kurmuş zaten, koymuş zaten.
Evet.
Büyük Orta Doğu Projesi kavramından rahatsız olanlar bu coğrafyanın haritalarının cetvelle çizilmesi esnasında sesini çıkarmayanlardır.
Peki efendim, iç politika ile ilgili devam eden bir anayasa süreci var. Bu konuda neler söylemek istersiniz?
İlk defa Türkiye'de millet kendi dinamikleriyle bir anayasa yazmak değil, anayasa yapma fırsatını ele geçirdi ve bana göre son derecede iyi gidiyor. Çünkü halkın yüksek düzeyde katılımı söz konusu. Binlerce sivil toplum kuruluşu, binlerce bireysel olarak vatandaşımız yeni anayasanın nasıl olması gerektiğine dair düşüncelerini Türkiye Büyük Millet Meclisi ile paylaştılar. Bu önümüzdeki 100 yıl için son derece kıymetli bir gelişmedir. Dolayısıyla Türkiye'nin ilk defa 1924'ten bu yana, 1920 Anayasası'ndan bu yana ilk defa Türkiye'de halk bir yerlerde yazılıp kendine sunulan değil, bizatihi kendi katılımıyla ortaya çıkacak bir anayasaya şahitlik edecektir. Bu da 21. yüzyılın Türkiye açısından en önemli gelişmelerinden birisi olacaktır.
Evet. Efendim, Cumhurbaşkanlığı seçim süreciyle ilgili biliyoruz ki Cumhuriyet Halk Partisi'nin çıkan kanunun Anayasa Mahkemesi'ne götürdüğünü ve 2000, hatta bugünkü medyada da yazıyor ki Cumhurbaşkanlığı seçiminin 2012 Ağustos ayında olacak diye bir söylemleri var. Siz bu görüşe katılıyor musunuz?
Anayasa Mahkemesi'nin kararını görmeden bir şey söylemek mümkün değil.
2014 parti olarak da sanırım
Biz zaten tavrımızı koymuşuz parlamentoda. İrademizi koymuşuz.
evet.
Milletin iradesi orada tecelli etmiş. Anayasa Mahkemesi'nin nasıl karar vereceğini ben bilmiyorum. Verdikten sonra kanaat ifade etmek lazım.
Ona göre şey yaparız. Efendim röportajımız için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ olun efendim. Bizleri de konuk ettiğiniz için.
Sağ olun.